Herkese Londra'dan selamlar arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber karşımızda RS3 var.
RS3'ü tanıtacağız. Aynen.
RS3 kimin? Tabii ki bizim Ali abinin. Şimdi Ali abiyi çağırıyoruz. Ali Bey buyurunuz efendim.
Beyler yesin seni kardeş. <laughs> Geliriz geliriz. Evet gençler, ortanıza geçeyim şöyle.
Gel baba gel. Ali baba bugün seni aldık güneşli bir günden.
Buyur abicim.
Bayağı bir güneşli, yağmur da yağıyor.
Bayağı yağmış.
<laughs>
İngiltere'nin havası yağmur.
Ali abi Londra böyle bir şey ya.
Yani hiç.
Hava bazen kapalı bazen açık. Bir güneş bir yağmur.
Evet.
Ne oldu da belli değil. Ali abi bugün bize abi arabanı tanıt.
Kanalımız için sırılsıklam olacağız.
Arabamı tanıtayım ben. Araba.
Ya biz bunun için geldik baba bugün.
Tamam.
Bu yağmurlu günde <laughs> seni onun için aldık. <laughs>
Arabamız Audi RS3 2020 model. Standart 400 beygir gücünde geliyor.
Vay be.
Tabii bir yazılım attık. Ondan sonra downpipe scoping taktık.
<laughs>
500'e çıkarttık arabamızı.
Vay yakışır
Yani
Yani sağlam makine diyorsun.
Ali abime.
bayağı sağlam.
Yolları titretiyor.
5 silindirli 2.5.
<laughs>
Sıfırdan 60'a 3 saniyede basıyor.
Şöyle
Onu birazdan göreceğiz Ali abi zaten.
yakışıklılığını
Ali abi
Ondan sonra
çekelim.
onu biz birazdan göreceğiz.
son süratı da 200 mil basıyor. 200 mil para var.
Vay be.
Yani 190'ı gördüm Almanya otobanında.
Ali abi yarışmaya çıkıyoruz zaten biz seninle.
<laughs> Yani 190'ı gördüm, inşallah kısmet ederse 200'e basacağız.
Bir görüyoruz yani orada. Ali abi şimdi brake sisteminden bahset bize. Brake'ler ne?
Brake'ler standart hepsi. RS3'ün kendi kalipaları gördüğünüz zaten büyük kalipalar var üzerinde. Bu şey yok, değişik yok, hepsi standart.
Hiçbir değişiklik yaptın mı?
Zaten standart Sport Edition geliyor bunlar.
Vay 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 vay.
Egzozu da Sport.
Burada piyasası ne abi bunların?
Bunun piyasası 49'dan başlıyor.
Gel abi şöyle alayım seni gel.
İşte ekstralarla falan 55'e kadar çıkıyor bunların fiyatı.
Oo süper.
Evet.
Oo, fiyatlar da sağlam, araba da sağlam.
Araba bayağı sağlam yani. Bayağı bayağı sağlam.
Kaç sene oldu abi bunu aldın sen?
Sıfır almıştım. 2020'de işte bir yaşında olacak arabada.
Oo süpermiş Ali abi ya.
Yani RS3 Quattro bunlar 4 çeker Ali abi.
Genç. Sen söyle.
4 çeker bunlar.
Her zaman dört çekiyor.
Yani bütün gücü, bütün güç.
<laughs>
Bizde tek yok.
Yolu tırmanıyor yani. Bu araç yani düz duvara tırmanır dedikleri araçlardan birisi.
Dırmalıyor yani. Bizde arka ön yok böyle. Aynı anda gidiyor.
4 çeker, bütün gücü olduğu gibi yola veren bir araba. Yani Ali abi boneti de açıp motoru görebiliriz değil mi?
Tabii açabilirsiniz ya.
Aynen. Motoru
Aç, korkmayasınız ama.
Olaylara.
öyle yavaşça açıyoruz. Kıymetli. <laughs> Bir el sanatı burada var.
Abi yağmur da yağıyor arkadaşlar.
Aynen.
Emeği
Heh.
Ağacın altında.
ağaç bir şimşek yapsa dik öldük yani.
That's it.
Onu söyleyeyim ben şimdi.
Yani ölümü göze ala ala, <laughs> riski ala ala bir video çekiyoruz.
Ali Baba burada ne var ya? Şimdi gel sen say bize, sen söyle.
Burada sayayım ben size. Bu gördüğünüz intake. Tek ekstradan taktığım intake'tir. Parça takıldı buraya zaten. Başka da hepsi standart yani. Hiçbir başka bir şey yok.
Yani burada bir hava çıkışı yaptı. Ali abi, Stage 1'da herhangi bir sorunu yaşadın mı?
Hava çıkışı yaptı orada aynen. Yok hiç.
Hiçbir sorun yaşamadın.
Hiç. İstediğin kadar yani
Buradan arkadaşlara der misin yani Stage 1 yapsın mı veya ne faydası var?
Stage 1'i yapın yani. Tavsiye ederim. Çünkü arabaya bir zararı yok zaten. Motorun sağlam bir motor yani. 2.5 5 silindirli RS3 yani. Bunu bilen bilir zaten.
Yani RS3 deyince aslında son noktayı koyuyor. Fazla bir şey demeye gerek yok.
Yani çünkü bunu çıkartıyorlar. 1000'e kadar çıkartıyorlar. Kendi bloklarıyla.
Yani bu öyle bir motor ki
Kaldırıyor yani. Çok sağlam. Çok sağlam.
Baba yani anlayacağınız Ali abinin dediği gibi RS3'ü alın.
zaten belli.
Ne baş ağrısı ne kafa ağrısı hiçbir şey yok baba. Basacaksın kurtulacaksın. Ali abi de zaten hızlı da seviyor. Biz zaten her pazar günü beraberiz Ali abiyle. <laughs> Garanti bir quiz yapıyoruz yani.
Yani nerede hızlı kafalar var biz onları buluyoruz.
Yapıştırıyoruz yani. Fırsat olursa yapıştırıyoruz. İşte
Zaten o yarışla ilgili zaten geri videolar size gelecek. Biz şimdi Ali abiden bahsedelim. Gruptaki arkadaşlardan bahsedelim. Ufak ufak hepsi gelecek baba.
Bu arada turbo, single turbo mu Ali abi?
turbo. Tek turbo, evet. Tek turbo.
Tek turbo ama bunların turbosu güçlü bayağı yani.
Yani güçlü, sağlam. Çünkü ileride değiştireceğim işte.
Stage 2'ye gidiyoruz.
Stage 2, ondan sonra da Stage 3'e kadar yolu var.
Stage 2'ye gidiyoruz beyler. O da
Stage 3'e kadar yolu var.
tabii biz bunları aşama aşama hep beraber beraber izleyeceğiz zaten.
Yani bir 600'ü görmek istiyoruz yani. Beygirde.
Yani bizim bildiğimiz Ali abisi görür, 600 de görür, 700 de görür.
Yani görürüz. Herkes görecek onu.
Abi dediğimize bakmayın beyler. Ali yapar yani. <laughs> Yapacak başka bir şey yok.
Yapıştır.
Adam yapıştırıyor.
Yapıştırıyoruz.
Ali abi senden bahsedelim. Ne iş yapıyorsun Londra'da?
Renault Flies çalıştırıyorum.
Kaç senedir burada memlekettesin?
13 yaşından beri geldik. Yaş 45'e dayandı.
Ha, beyler sonumuz böyle olacak galiba.
Yani. <laughs>
Türkiye'yi göremeyeceğiz bir daha.
Yani biz de feleğin çemberinden geçtik kardeş. Ali abimiz öyle. <laughs>
Ali abi vay be. Kaç senedir buradasın ha?
Aynen.
Olaylar vahim ya. Boş ver, biz hayatımızı yaşayalım.
Öyle kardeş. Zaman geçiyor. Aynen. Hızlı yaşa.
Hızlı yaşayalım, ölmeyelim tabii.
Ölmeyelim.
Hızlı yaşa
Hızlı yaşayalım.
Arkadaşlar.
genç öl diye bir laf var ama Allah gecinden versin.
Şimdi bizi izleyen arkadaşlara bir şey demek istiyor musun? Yani bu hız konusunda ne yapmaları lazım?
Trafik kurallarına uyun.
Aa, bak.
<laughs> Şehir içinde asla ama asla sokak aralarında hele hele asla sürat yapmayın.
Yani arkadaşlar güvenliği
Hiç Ali abim öyle bir şey yapmıyor zaten. İnan sakın.
Asla. Ama otobanda belasını verin yani. Ne diyorsa <laughs> köküne kadar yapıştır.
Yapıştır, hiç durma.
elinizden geldiği kadar güvenliği yani ön planda tutun ama yolu boş bulunca da yapıştırın baba.
<laughs> Kim dinleyecek moruk?
Baba biz birazdan gidiyoruz ya, zaten dinlemeyin ya.
<laughs>
Zaten dinleseniz de yapmayacaksınız. Zaten biz onu biliyoruz zaten. Yapıştırma, hızlı kafalar dediğimiz yapıştıracağız birazdan. Hep beraber zaten onu izleyeceğiz, onu göreceğiz. Arkadaşlar Ali abi arkadaşlara bir şey de ya. Like atsınlar, yorum atsınlar, bir şey yapsınlar ya.
Abi
Yeni yeni.
o aşağıdan like düğmesine basın, bir de subscribe yapın.
Abone.
Aynen.
Türkçesi nedir? Abone olun.
Abone. Aboneyi
Yani
Abone olun.
unutmayalım arkadaşlar bak.
Abone oldukça bizde araba çok, makine çok arkadaşlar.
Olmuyor böyle.
Güzel renkli abilerimiz de çok. Sizlere tanıtmaya devam edeceğiz.
aşağıda commentslarınızı yazmayı unutmayın. Hangi arabalar görmek istiyorsanız.
Aynen.
Tabii canım, yorumlar bizim için çok önemli.
İstediğiniz arabayı yani.
Biz artık gazlamaya gidiyoruz. Hadi. Hep beraber Ali abiyle beraber bir gazlamaya gidelim.
Bunu artık yolda görmek lazım ya.
Bir görelim bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Sizler de artık bundan herhangi bir Ali abiden yarış istiyorsanız veya herhangi bir arabayla kapışmasını istiyorsanız bize söyleyin. Biz <laughs> Exali zaten. Exactly nedir la?
Ne exactly nedir oğlum? Ne yaptın moruk
Exactly nedir ya?
<laughs> Ali abi bakın ne oluyor oğlum, ben açık
be? Doğru, exactly nedir ya?
Biz onların hepsini yapacağız baba.
arttırmaya mı çıktım?
Siz yeter ki söyleyin bize. Exactly dediğime bakmayın ya. Biz İngilizceyi
<laughs>
Türkçesi neydi ya exactly'nin?
unutuyoruz yavaş.
Tam olarak
Aynen mi? Tam olarak, tam olarak,
Tam olarak
aynen, sıkıntı yok.
tam olarak evet.
aynısını yapacağız.
Ya arada bir ağzın kayacak, o kadar olacak yani.
Başka yerlere kayması lazım oraya.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Baba böyle böyle kaysın ya, bize
Kayan ağzın olsun kanka.
Hayır öyle
<laughs>
yeter o.
kay sen.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, şimdilik sizlere teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için.
Evet. Aynen öyle.
Artık gazlamaya geçiyoruz.
Şimdi ağzımızın kaydığı yeterli, biraz da yolda kayalım.
Bence yeter Ali abi, hadi gidelim.
Audi Quattro'yla. <laughs>
Hadi gidelim kardeş ya.
Hadi gidelim,
Aynen.
Yeter zaten.
kapat abi. Kapat ya.
Ya yine çok konuştuk ha.
Gene geçen videodaki bu.
<laughs> Ha ya mahvettik ya.
Oğlum geçen videoda da kapattık, ne oldu?
<laughs>
Daha çok diyorlar, daha çok diyorlar.
Ya.
Aynen öyle.
Al bu videoyu uzun tutuyoruz, hadi görelim bakalım.
Ya muhabbet çok canım, muhabbet çok.
Ben görüyorum kim izliyor kim izlemiyor.
<laughs>
Hadi gidelim. <laughs> Ali abi bin arabaya.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Yes Ali abi. Bugünkü video hakkında ne düşünüyorsun abi?
Bugünkü videomuz süper oldu. Hızlı kafalar, yeni gençler YouTube kanalı açtılar. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah abi.
Yolunuz açık olsun kardeş.
İnşallah baba.
Bol bol yapıştıracağız. Yol buldukça ne yapıştıracağız.
Hep beraber bir yola girdik. Gidiyoruz Ali abi.
Çıktık bir alamete, gidemem kıyamete.
<laughs> Alamete gidiyoruz kıyamete.
Ya güzel olacak yani, daha güzel videolar çekeceğiz.
Çok teşekkür ederim Ali abi.
Yani yolunuz açık olsun.
Eyvallah baba. Yani kimse kimseye el ele Londra gibi bir yerde Ali abi gel. Yani zamanını çalıp da yani bizle beraber video çekeceksin filan, yani sen biliyoruz. Yani işin gücün yerinde olan bir adamsın. Yani bizi tercih edip bizle devam ettiği için çok teşekkür ederim.
Her türlü her zaman hazırız.
Arkadaşlar like tuşuna basmayı unutmayın.
Hızlı yaşa. <laughs> Hızlı ölme.
<laughs> Hızlı ölme. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.